Batum'da mülk satın almak karlı mı? Son yıllarda Gürcistan ve özellikle de kıyı kenti Batum, dünyanın dört bir yanından gelen yatırımcılar için bir mıknatıs haline gelmiştir. Batum coğrafi konumu, ekonomik büyümesi ve cazip iş ortamı nedeniyle benzersiz emlak yatırım fırsatları sunduğundan bu şaşırtıcı değildir. Makalemiz size Batum'da mülk satın almanın faydalarını ve International'ın bu süreçte size nasıl yardımcı olabileceğini anlatacaktır. Georgia'da mülk satın alma konusunda bilinçli bir karar verebilmeniz için tüm bu hususları daha ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Öyleyse, başlayalım. Gayrimenkul yatırımı için cazip bir yer olarak Batum. Batum, Gürcistan'ın Karadeniz kıyılarının incisidir. Doğal güzellikler ve elverişli iklimin eşsiz bir bileşimine sahip olan bu şehir, yaşamak ve dinlenmek için ideal bir yerdir. Batum'da emlak yatırımcıları sadece güzel manzaralarıyla değil, aynı zamanda ekonomik büyüme beklentileriyle de cezbetmektedir. Batum, eşsiz atmosferini ve tarihi mirasını korurken aktif bir şekilde gelişmekte ve modernleşmektedir. Şehirde yeni binalar inşa ediliyor, konut alanları, alışveriş merkezleri, oteller ve altyapı tesisleri. Tüm bunlar yatırımları Batum emlak özellikle çekici. Pirosmani'deki ev 36.852 dolar, Den Batum. Gürcistan Vertical 34.459 dolar, Dan Batum. Gürcistan Batum Sarayı 29.200 dolar, Den Batum. Gürcistan Intourist Residence 46.250 dolar, Den Batum. Gürcistan Oval 76.130 dolar, Dan Batum. Gürcistan Arkın Batum Residence 36.300 dolar, Den Batum. Gürcistan hükümet politikası da önemli bir faktördür. Gürcü yetkililer yatırımları aktif olarak desteklemekte ve yabancı yatırımcılar için elverişli koşullar yaratmaktadır. Vergi sistemi basit ve açıktır ve mülk satın alma prosedürü azami ölçüde basitleştirilmiştir. Batum'un turizm potansiyeli de kayda değerdir. Şehir, dünyanın her yerinden binlerce turist tarafından ziyaret edilmekte ve bu da kiralık konaklama için yüksek bir talep sağlamaktadır.
Bu da şu anlama geliyor, Batum'daki mülkler sadece sermayeyi korumanın ve çoğaltmanın bir yolu değil. Aynı zamanda istikrarlı bir pasif gelir kaynağı haline gelebilir. Genel olarak Batum, hem kısa hem de uzun vadeli emlak yatırımları için ideal, yüksek yatırım fırsatlarına sahip bir yerdir. Neden Batum? Tüm bu faktörler Batum'u emlak yatırımı için ideal bir yer haline getiriyor. Peki ya somut rakamlar ve gerçekler? Gelin Batum'un yatırım potansiyeline daha yakından bakalım. Yatırım potansiyeli. Batum emlak piyasasının analizi, fiyat artışı ve talebin istikrarlı dinamiklerini göstermektedir. Örneğin, Batum'da metrekare başına ortalama maliyet Batum'da yeni binalar 2021 yılında yaklaşık 800 ABD dolar olup, bu rakam 2020 yılına göre %10 daha yüksektir. Bunun nedeni şehrin aktif gelişimi ve artan turist sayısıdır. Buna ek olarak, farklı ülkelerden insanlar daimi ikamet için Batum'u giderek daha fazla tercih etmekte ve bu da emlak talebindeki büyümeyi teşvik etmektedir. Pasif kira geliri Batum'da gayrimenkul yatırımı yapmanın lehine bir başka argüman. Yüksek turist talebi nedeniyle, bir daire veya ev kiralamak istikrarlı bir gelir getirebilir. Örneğin, tek odalı bir daire kiralamanın ortalama maliyeti Batum'daki apartmanlar ayda yaklaşık 300 dolar. Dolayısıyla, Batum'daki emlak yatırımları hem büyüme hem de kar elde etme açısından yüksek bir potansiyel sunmaktadır. Değerler ve pasif kira geliri yoluyla. Yasal destek. Satın alma süreci Gürcistan'da mülk oldukça basit ve şeffaftır. Ancak, olası komplikasyonlardan ve hatalardan kaçınmak için profesyonellerin hizmetlerini kullanmak daha iyidir. Şirketler, nesnenin yasal temizliğini kontrol etmekten mülkiyeti kaydetmeye kadar işlem için tam yasal destek sunar. Yasal destek paketi, gerekli tüm belgelerin hazırlanmasını, çevirileri, vergi danışmanlıklarını ve işlemin diğer önemli yönlerini içerir. Böyle bir hizmet paketinin maliyeti, işlemin karmaşıklığına ve nesnenin özelliklerine bağlı olarak 500 ila 1.000 000 dolar arasında değişmektedir. Bu, olası risklerden kaçınmanıza ve yatırım projenizin güvenliğini sağlamanıza yardımcı olacak küçük bir yatırımdır. Şirketlerin hizmetlerinin yasal destekle sınırlı olmadığını belirtmek önemlidir. Ayrıca, müşterilerin yatırımlarından pasif gelir elde etmelerini sağlayan mülk yönetimi, yenileme ve kiralama konularında da yardım sunmaktadırlar. Ayrıca, bazıları Batum'da mülk satın almayı daha da cazip hale getiren oturma izni ve AB vatandaşlığı alma konusunda tavsiyelerde bulunmaktadır. Batum'da yaşam. Batum sadece bir yatırım yeri değil, aynı zamanda yaşamak için de harika bir şehirdir. Gürcü misafirperverliğinin geleneklerini modern trendlerle birleştiren eşsiz bir kültürel ve sosyal ortama sahiptir. Zengin tarihi, mükemmel mutfağı, çok sayıda müzesi, tiyatroları, parkları ve diğer cazibe merkezleri Batum'daki yaşamı zengin ve ilginç kılmaktadır. Gürcistan'da vizesiz rejim çoğu ülkenin vatandaşları için yer değiştirme ve adaptasyon sürecini büyük ölçüde kolaylaştırmaktadır. Ayrıca Batum'da faaliyet gösteren uluslararası eğitim ve sağlık kurumları da bu şehri çocuklu aileler için cazip kılmaktadır. Batum'da yaşamanın maliyeti de avantajlardan biridir. Şehir merkezinde tek odalı bir daire kiralamanın ortalama fiyatı ayda yaklaşık 300 dolardır ve bir restoranda 10 ila 15 dolara yemek yiyebilirsiniz. Bu, çoğu Avrupa şehrine göre oldukça ucuzdur. Yerleşiklerin geri bildirimleri Batum'un yaşamak ve yatırım yapmak için cazip bir yer olduğunu teyit etmektedir. Birçoğu yerel sakinlerin samimiyetine, yüksek güvenlik seviyesine, mükemmel iklime ve iş fırsatlarına dikkat çekiyor. Sakin geri bildirimi. Birçok yabancı yatırımcı şimdiden Batum'da mülk satın almanın avantajları. Örneğin, İngiltere'den bir aile burada 50.000 dolarlık bir daire satın aldı ve şimdi bunu turistlere kiralayarak düzenli bir gelir elde ediyor. Yatırımın karşılığını 3 yıl içinde aldıklarını belirtiyorlar. ABD'li bir yatırımcı Batum'da birkaç daire satın aldı ve başarılı bir şekilde kiralama işini yürütüyor. Gürcistan'ın yüksek güvenlik seviyesine ve basit bir vergi sistemine sahip bir ülke olduğunu ve bunun iş yapmak için çok önemli olduğunu vurguluyor. Almanya'dan bir müşterimiz Batum'u turist olarak ziyaret ettikten sonra burada emlak yatırımı yapmaya karar verdi.
Doğanın güzelliğine, yerel halkın misafirperverliğine ve yüksek hizmet seviyesine hayran kaldı. Sahile yakın yeni bir konut kompleksinde 70.000 USD değerinde tek yatak odalı bir daire satın aldı. Şimdi daireyi turistlere kiralıyor ve Almanya'daki kiralık mülklerden elde edilen geliri aştığını söylediği istikrarlı bir gelir elde ediyor. Ayrıca mülkü satın alma sürecinin basit ve anlaşılır olduğunu belirtiyor. Tüm bu hikayeler Batum'da mülk satın almanın çok kolay olduğunu doğruluyor. Elverişli ve ileriye dönük bir yatırım kararı. Dolayısıyla, Batum'da emlak yatırımı yapmak karlı ve umut verici bir karardır. Coğrafi konumu, ekonomik büyümesi, siyasi istikrarı ve yüksek yaşam standardının benzersiz kombinasyonu sayesinde Batum, dünyanın her yerinden yatırımcılar için giderek daha cazip hale geliyor. Batum'da emlak yatırımı yapmakla ilgileniyorsanız, lütfen bizimle iletişime geçin. Bu süreçte size yardımcı olmaktan mutluluk duyacağız.